Herkese merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün bir konuğum var. Dost Bakış kanalından Ayhan Çapan.
Merhabalar.
Evet, bugün tekrar bir ortak videoda birlikteyiz. Video hem benim kanalımda hem de Ayhan'ın kanalında yayınlanacak. Evet, bugün konu bu seferki videoda koşuşturma olmayacak. Geçen sefer biliyorsunuz 50 mm lens APS-C ikilisiyle 4 dakikada 4 fotoğraf çekmeye kalkmıştık. İkimiz de koştura koştura <laughs> bayağı bir acele etmiştik. O yüzden bu seferki videoda bir kısa bir yürüyüş yapacağız. Yürüyüş esnasında gördüğümüz, fotoğraflanmaya değer bulduğumuz objelerin, nesnelerin ya da insanların fotoğraflarını aynı anda aynı şeyin fotoğrafını çekeceğiz. Sonra karşılaştıracağız. İkimizin yorumlarını karşılaştıracağız, fotoğraf yorumlarını.
Evet. Çünkü ben vakit ayırıyorum bir fotoğrafı çekerken. O günkü yarışmada hani 4 dakikada 4 konu ve 4 fotoğraf deyince perişan olmuştum. Yani sırf çekmek için çekmeye çalışmıştım ve anca zaten 3'ünü çekebilmiştim fotoğraflardan. O yüzden hani biraz daha olağan hayatımızdaki gibi yani fotoğrafı çekeceksek zaman ayırarak çekmeyi ki hani o fotoğrafta bir güzellik olsun, estetik olsun ya da en azından yorumumuz <laughs> olsun. Hani bunun için çabalayacağız.
Kullanacağımız makinelerden bahsedeyim. Ben Fujifilm X-T100 üzerinde 15-45 lens var. Ayhan sende?
Bende de Sony ZV-E10 kamera ve 16-50 Sony'nin kit lensi var. ND filtre ile Godox flash ve Godox tetikleyici de kullanacağım ben. Böyle.
Evet, bugün kit lenslerin ve giriş seviye makinelerin savaşı olacak. Hadi bakalım.
Evet, savaş, evet.
Savaş.
<laughs> En son çarpıştıracağız.
Savaş değil. Mücadelesi. <laughs>
<laughs> Dayanıklılık testini kaçırmamak isterseniz <laughs> videoyu sonuna kadar izleyin.
Bence de. <laughs> Bakalım Fuji mi daha yoksa Sony mi daha sağlam kamera üretiyor.
Abi, bu video 1 milyon izlenirse <laughs> hakikaten çarpıştıracağız ya. Kurtarır mı? Kurtarır mı ya? <laughs> 1 milyon belki 1 milyon kurtarır ya.
Yani senin olabilir.
Tamam, 1 milyon izlenirse kameraları çarpıştıracağız.
Neydi?
Üstünde lensiyle.
Kafa kafaya. Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> Ya vallahi kurtarır mı ya? Kurtarır. <laughs> Kurtarmaz abi.
Söz verdik artık. Söz verdik, yapacağız.
Neyse. O reklam sayısını arttırmak lazım.
<laughs> Yani.
Para kazanmak. Neyse.
Neyse artık.
Tamam ya, sözümüz söz ya.
Siz 1 milyon izleyin.
<laughs> Hakikaten.
Gerisini.
1000 like falan koymayalım. Tutar mutar Allah korusun. <laughs>
<laughs> Doğru.
Tamam. Görüşürüz.
O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen videoya başlayalım. Şu pencereler güzel gözüküyor.
Aa.
Şu falan penceredeki bu ne diyor? Ferforje mi deniyorsunuz buna? Diyorsunuz. Şu demir çok güzel ya. Güzel derken yani.
Bir tane de detay çekeyim. Ne yapıyorsun sen?
Ya şey ND filtreyi ayarlıyorum.
Evet tamam.
Çıkmamışım tam. Geçin geçin buyurun. Bir dakika. Heh.
Tamamdır.
Dur öyle. Şöyle fotoğraf çekiyor gibi dur.
Tamam. Böyle mi?
Ver geri gel, geri gel. Gel gel bana doğru gel.
He.
Heh.
Şurayı çekeceğim ben.
Ben de aynı açıdan çekeyim istiyorum.
<laughs> Bütün evi mi aldım? Ben almadım orada.
Aldım.
Ben de bütün evi alayım. Çek çakal sen misin?
Çekim yapıyorduk ama durayım mı ben de yani?
Aynen öyle, güzel.
Yanlışlıkla şeye dokunmaktan endişe ediyorum ya. Ben bu ön şeyine ilaçlı. Çok karanlık ama.
Evet, Ayhan aynı dediği gibi bir fotoğrafın üzerinde bazen 10-15 dakika uğraşıyor gördüğünüz gibi. <laughs>
Mesela bak flash getirmenin avantajı şimdi anladım.
Hadi bakalım.
Tamam, yanlış tuşa bastım. Hadi iyiydi. Niye bakmamalı?
TTL yazıyormuş. O ne?
Hı.
Okey. Okey.
Dene bakalım.
Tamam, deneyeceğim şimdi. Ya şey yapmamam lazım bir de. Korkuyorum lensi değdirmekten. Ha?
<laughs>
Bu patlayı da ben mi görmüyorum?
Bilmem.
Bak. Bilmiyorum ki, bak uzak tutayım şöyle. Dur, 50 milimetre mi? 16. Ha?
Hı.
Çünkü ben böyle sorun olmuştum.
Hı.
Patladı.
Patladım. Böyle mi yürüyoruz? Işığa doğru mu gidiyoruz? Işığı mı takip ediyoruz?
Aynen.
Hı. Dınk diye indirmesinler seni.
<laughs>
<laughs> Keskin nişancı.
O zaman 50 milimetreye getirdim şöyle. Bu evin biraz daha geniş açı çekeyim.
Nice.
Çekelim mi burayı? Anıl.
Çekebiliyorsan çek.
Sen? Ben çekmeyeceğim.
Yok.
Sen de çek o zaman buranın bir fotoğrafını.
Neyi çektin ki sen?
Çek de bari karşılaştırırız ya.
Evet tamam. Ama neyi çektiğini bilemediğim için
Ya işte öyle manzarayı çektim.
manzara ben pek fotoğraf çıkartamadım ben buradan pek. Şey yetişmiyor.
He?
Bendeki 45 mm yetişmiyor. Sendeki 50 de yetişmez ya.
Ha yine de bir şeyler çıkıyor. O vapur geçiyor.
Oho.
Çek. Türk bayrağı falan güzel çıkar.
Çok uzak ya.
Ha.
Bayağı bir croplamak gerekecek.
Olsun olsun.
<laughs> Ya. Gölgeler soğuk bu arada.
Ne?
Gölgeler soğuk diyorum.
Gel böyle gidelim.
Ne tarafa? Böyle mi?
Burada var diye bir şeyler.
Evet tamam. Aynı köpeğin önünden geçelim yani.
Ha. Hayır, hayvan fotoğrafı çekebilir mi?
Köpeği mi?
Hayvan gözü kapalı. Ha bak, drone'u çekelim mi?
Hayvan gözünde çekmiyorlar. Şu köpeği mi çekelim yoksa?
Köpeği çekmeye korkuyorum.
Korkma Ayhan.
Çok güzel ışıkta duruyor çünkü. Bravo. Bak.
Ha.
<laughs> Dikkat. <laughs>
Patladı mı flash?
Patlamadı sanki.
<laughs> Güzel köpek. Ama havlarsa görürüm güzeli.
Vallahi güzel. Avlamaz ya, değil mi?
Havladı işte.
<laughs> Avlamaz nerede var?
Gel çekeyim seni.
Böyle. Gittik.
Kıpırdama kıpırdama.
Nasıl kıpırdamayayım, avlıyor üzerime.
Ya bizi avlamıyor.
Aha bak şeyde kedi var. Pencerede. Bak nasıl bizi avlamıyor?
Bizi avlamıyor ya.
He, bizi avlamıyor. Etrafta bizden başkası mı var? Sen ne çekiyorsun?
Bunu çektim işte.
Ayhan sana hırlıyor. Neyi çektin camide?
Ha?
He.
Hiç öyle işte.
Vallahi açıkçası Prime Lens'in yokluğunu arıyorum ben şu anda. Daha açık diyaframı tercih ederdim bunu çekerken.
Var ya caminin adını unuttum. Acaba şey kaçtı ya ISO?
<laughs> Eve bak, Sünger Baba benziyor ama beyaz.
Ulan ISO 2500 herhalde.
Olmadı, beğenmedim.
Köpek ürkütücü.
Umarım caminin çok güzel fotoğraflarını çekmişsin.
<laughs>
<laughs>
Fotoğraf çekiyor.
Yok yok, eğlencesine yapıyorlar.
Nasıl? Fotoğraf çekiyoruz ama güzel fotoğraflar çekmeye çalışıyoruz.
Öyle ilginç şeyler bulursak fotoğrafını çekiyoruz öyle.
Ha.
Öyle gezerek.
Fena değil. Bu İzmir.
<laughs> Burası abi İzmir. <laughs> Görüşürüz.
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Şuradan birisi geçiyordu.
Bir tane çiçek çekmedik ya.
Refleksle bastım. Hiç şey yapmadan kafası çıkmamış. Çiçek mi?
Ha. Ama
Önüne bak, düşme çiçek çekeceğim diye.
yok yok.
Hı.
Biraz da bununla video çekeyim dedim.
He.
Yürüyüşümüzü.
Don, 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 don.
Adam gelince ben maskeyi taktım.
İyi yaptın.
Adamı da çekeyim bari.
Olabilir de söyleseydik. Benim aklıma geldi.
Benim de geldi ama.
Aklıma gelen dilime gelmedi. <laughs> Aynen aynen. Artı pozlamak istediğim sonucu vermedi. Böyle silüet daha güzel gözüktü gözüme. Kompozisyonu da istediğim gibi ayarlayıp. Silüet şeklinde daha iyi sonuç veriyor. Artı pozlama yapınca hoşuma gitmedi.
Böyle geri çıkıyorsun değil mi? Öndeki tuşla. Heh, çıktım.
Evet.
Evet Anıl, burada çekim yapıyoruz. Anıl çekim yapıyor şu anda. Ben de çekim yapacağım bakalım.
Valla silüet oluyor Ayhan.
Ne?
Normal açmaya çalıştım, hoşuma gitmedi. Gölgeleri ortaya çıkartayım dedim.
Ha, güneş güçlü.
Artı poz vererek hoşuma gitmedi. Ama silüet güzel sonuç ortaya çıkarttı.
Güneş çok güçlü. Evet Anıl, burada ben bir şey çekemiyorum. Sen çektin mi?
Çektim.
Bana gönderirsin mi? <laughs> Ben göremedim videoyu.
<laughs>
Şimdi çekmem.
Dikkat ettiyseniz DSLR'larda olduğu gibi Nikon D3300'de yaptığım gibi Focus and Recompose yapıyorum. Alışmışım o yönteme sokak fotoğrafçılığında. Bunda daha çok netleme noktası olmasına rağmen netleme noktalarını oynatmak yerine önce netliyorum, daha sonra kompozisyonu ayarlıyorum. El alışkanlığı. Bir de öbür yöntemi deneyelim. Böyle. Böyle yapmak bana çok kullanışlı gelmiyor, en azından sokak fotoğrafçılığında.
Güzel kare yakaladım ben de.
Yakaladın mı?
Evet.
Ben de yakalamaya çalışıyorum ama olmuyor. Hoşuma gitmedi.
Kendi
Buradan şeye gidiyor, varyanta gidiyor bu yol. Bu tarafa mı gidiyoruz yoksa ışığı mı takip edeceğiz?
varyantı mı? O zaman Kız değil mi?
Işık bu tarafta. He?
Kız Lisesi mi aşağısı?
Evet. Orası Kız Lisesi'nin bahçesi.
Varyanta gidelim. Varyanttan inelim. Manzara olur.
Varyanta gidelim. Tamam. O zaman varyanta doğru gidiyoruz. Her yerde köpek avlıyor. Her yerde. Hı?
Bu da var.
İnsan yok pek.
Evet. Şu araba.
Açılı girmek lazım. Ben de çok iyi bilirim ya. <laughs>
Adımı çektik.
Evet.
Bu da <laughs> şey olsun. Enstantane.
<laughs> Adamın yüzündeki o şey ifadesini, yere sürttüğü andaki ifadeyi çektin mi?
<laughs> Kaza anı. <laughs> Hayır bilmiyorum ama adam benim ifademi görmüştür. Bu arabayı mı çekiyoruz? Güzelmiş bak bu araba.
Gülerek mi çektin?
Güldüm evet.
<laughs> Evet güzel. Sarı olduğu zaman hoşuma gidiyor genelde renkler. Umarım sahibi bir şey demez.
Geniş açı mı çekiyorum?
Duruma göre.
Lan zaten
İstediğim sonucu elde edemedim. <laughs> Ayhan'ın pozuna bakın. <laughs> Ah, çekemedim ama kamera yakalamıştır. <laughs>
Anıl biraz fazla fotoğraf çek. Ne kadar fotoğraf çek, o kadar iyi.
Ah, yakalayabildim mi acaba? Yakalayamadım tabii ki de.
Ya kolay.
Tabii ki de yakalayamadım. <laughs>
<laughs>
Ne güzel restore etmişler evleri ya. Değil mi?
Evet.
Harika olmuş.
Geç ama geç, hareket et. Ha, iyi.
<laughs> Hareket etmemiştim daha.
Tamam iyi oldu.
İyi mi şimdi?
Ha güzel güzel.
Tabii tabii buyurun.
Taksilik çıktı, emniyet çıktı. Tamam.
Şato Kütüphanesi. Bak burayı hep duyuyorum burayı ama.
Böyle zoomlayıp da çekmenin hiçbir esprisi.
Cumartesi pazar 9-17 arası açık.
Kabulu bak. Tamam.
9-17 arası açık ya.
5'e kadardı.
Açık açık 5'e kadar.
Ah be.
<laughs> Bir dahaki sefere.
<laughs> Güzel.
Kolay gelsin. Görüşürüz. Senin istediğin manzara şurada.
Anıl.
Efendim?
Ya böyle tracking.
Trekking trekking?
Yani mesela sen şey yapıyor mu? Bu dokunarak çekiyor mu? Odaklamayı.
Yok hiç pek yapmıyorum genelde.
Ben de hiç yapmıyordum. Yeni yeni yapmaya başladım.
Olabilir aslında. Olmaz değil.
Ha. İyi ki bak dönmemişiz be Anıl be.
Evet.
Oradan aşağı inmemişiz yani. Biz de var.
Binalara bak.
Vay be. Manzaraya bak.
Evet. <laughs> İzmir manzarası al sana. Şu tabela çıkmasın.
Anıl buradayım.
Dibinde misin?
<laughs>
<laughs>
Güzel değil mi manzara?
Güzel ama o kadar çok şey var ki nereye odaklanacaksın?
Anıl curcuna ya.
Curcuna gerçekten.
Neyi çekeceğiz biz burada abicim?
Diyorum ya 55'e 200'ü getirmeliydik.
<laughs>
Ha, şurası olabilir.
Varyanttayız.
Şurada ilginç bir uzak ya. Neyi çekiyorsun sen?
Evet, varyanttayız ya Anıl.
He.
Varyantta olduğumuzu şeyde çekeceğim. Manzara diyorum beyler, manzarayı. Anıl.
Güzel güzel. <laughs> Manzara güzel.
Beğendin mi manzarayı?
Neyin fotoğrafını çekebiliriz diye bakıyorum mu? Düşünüyorum da.
Bilmiyorum ya. Manzara güzel sadece. Konak varyanttan manzaramız.
Ben bir şey bulamadım.
İyi oldu geldik ama bu
50 <laughs> kitlerse bulamadım. <laughs>
tam fotoğraf çekebileceğimiz bir açı değil mi Anıl? Çekemiyor muyuz bir fotoğraf?
Ya bir fotoğraf çekiyoruz da. <laughs> Yani neyi odaklayacağımızı karar veremiyorsunuz.
Geniş açı manzara. Değil mi?
O kadar geniş açı ki. Bir konuyu ayırt edemiyoruz. Dediğim gibi telefoto lense çok daha iyi olabilirdi buralar şu anda.
Şimdi ben fotoğraf çekeyim.
Mesela şuradaki otobüslere, şu üst geçide her birine ayrı ayrı odaklanabilirdik.
Sırf manzara çekeriz Anıl ya. Bak bilen bilir, burası İzmir'in Konak otobüs durağı. Tarihidir yani. Efsanedir.
Bahri Baba Parkı.
Bahri Baba Parkı, evet. Şey nerede ya?
Arabanın gelmesini bekliyorum. Çat. Ekran kamera alıyorum şu anda, bilmiyorum. Rengi güzel bir araba geliyor şu anda. Free focus yapıyorum. Arabanın gelmesini bekliyorum. Ve <laughs> çekiyorum. Evet, Ayhan'ın fotoğraf tekniği de bu. Gördüğünüz gibi. Uzun uzun çalışıyor konu üzerinde.
Evet Anıl. Uzun uzun çalışıyorum konu üzerinde.
Ben de uzun çalıştığımı sanırdım ama Ayhan kadar değilmişim. <laughs> Onu anladım.
Yo. Elime su dökemezsin.
Aynen, dökemiyorum kesinlikle. Bakın mesela şurada bir viyadük var. Bir telefoto lensle o viyadüğü çok güzel çekebilirdik araçlar üzerine. Ben de vapuru tam iki binanın ortasına geldiğinde çekmeyi düşünüyorum ve çektim. Ayhan uzun pozlama yapar, ben elde yapamaz mıyım? Deneyelim hemen. Enstantanemizi düşürüyoruz. Kaç saniye yaptın enstantaneyi?
Anıl vallahi düşürdüm ya. Hani tam şeyine bakmadım.
Tabii sende ND filtre var. Ben çok düşüremiyorum. F 22 pozlama 1/4 saniye.
Şurada da bak arabalar var Viyadük'te.
İşte onu dedim ya, ben de viyadüğü çekebilirdik.
Ya oraya mı çekiyorsun?
Telefotoyla viyadüğü çekebilirdik dedim ama maalesef telefotomuz yok. Şu tarafta daha çok sanırım araba var.
Vapur mapur çıkmış yola.
Free focus ve evet, bende de uzun pozlama oldu mu? Oldu.
Oldu mu?
Yani olduğu kadar.
<laughs>
Arabaların biraz daha hızlı gitmesini tercih ederdim açıkçası. Çok hızlı gitmiyorlar.
Doğru, elde çekim için yavaş.
Çok yavaş gidiyorlar ya. Bu kadar uzun pozlama yeter bana.
Ben biraz daha.
Önceki ayarlarımıza geri dönelim.
Oğlum gün battı ya.
Yani gün battı. Ben sana dedim ışığı takip edelim dedim. Sen ters tarafa gittin. Varyant manzarası dedin.
Olsun.
Varyant manzarası dedin.
Varyant da iyi oldu ya.
Bah. Fotoğraflarımı şey yaparım, sana gönderirim.
Sen fotoğrafları gönder bana.
Aha. Aynen öyle.
Aynı fotoğrafları, benzer fotoğrafları yan yana koyacağız yine.
Benzer fotoğraflar çektik mi ki?
Çekmedik mi?
Bence pek çekmedik ama.
Çekmedik. <laughs>
<laughs>
Ya çekmemiz de şart değil ki.
Gerçi konumuz oydu ama. <laughs> Evet, bugünlük bu kadar. Umarım fotoğrafları ve yürüyüş maceramızı beğenmişsinizdir. Evet, olmadıysanız abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
<laughs> Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta bir konuğum var. Dost Bakış kanalından Ayhan Çapan.
Dost bakışı. <laughs> Sanki dilin sürçtü gibi hissettim.
Biraz öyle oldu. Ayhan Çapan kanalından Dost Bakış.
Kanal gibi, kanal gümbür diye gitmesin.
<laughs>
<laughs> Şöyle altta da yazıyormuşuz.
Baştan çekelim. Tamam, baştan çekelim. <clears throat> Çekerim ya, zor bir şey olmaz.
Çekelim mi çekmeyelim istersen? Çekelim mi?
Orayı da koyarım.
İyi tamam.